Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Sizleri bugün Karaman Dernekler Yerleşkesi'ne getirdik. Bunlardan bir tane de Beşevler'de var. Yani iki dernekler yerleşkesiyle Nilüfer kentine hizmet vermeye devam ediyoruz. Peki nedir bu dernekler yerleşkeleri? Ne işe yarıyor? Biliyorsunuz dün Dünya Gönüllüler Günü'ydü ve gönüllülerin toplandığı bir yer aslında dernekler yerleşkelerimiz. Oldukça fazla dernek sayısına sahip ve onlara ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Konuğum Nilüfer Belediyesi Sivil Toplum İlişkileri Büro Sorumlusu Pınar Tuna ve Pınar'la biraz Nilüfer Belediyesi'nin sivil topluma bakışını konuşacağız. Ne türlü destekler veriyor, bunları konuşacağız. Pınar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi dernekler yerleşkeleri dediğimiz örnek bir model aslında.
Aynen, evet.
Türkiye'de bu işin öncülerindeniz ve hatta birçok belediyede bizden bu modeli alıp kendi kentinde uygulamaya başladı.
Aynen öyle.
Peki nedir bu dernekler yerleşkesi? Ne işe yarıyor?
Şöyle bahsedelim istiyorsanız. Biliyorsunuz ki sivil toplum örgütlerinin en büyük problemi, bunun tabii daha önceki yıllarına bakarsak bir adres yeri gösterme sıkıntısı çok fazlaydı. Ya bir apartmanda ya bir iş yerini dernek adresi olarak gösteriyorlardı ya da evlerini gösteriyorlardı.
Ya da evlerini gösteriyorlardı.
Ama biz bu sorunu bir çözüm bulmak istedik ve sivil topluma da destek sağlamak için 2012 yılında ilk Nilüfer Dernekler Yerleşkemizi açtık. Konak Mahallemizde yer alan. Orada 260 tane derneğimizde posta kutusu, 20 tane de derneğimizde ofis imkanı tanıdık ve toplantı odalarımızda bunun tabii yanı sıra cabasıydı. Ama daha sonra baktık ki günden güne sivil toplum örgütlerinin sayısı artıyor ve bunu da öngörerekten ikinci dernekler yerleşkemizin çalışmalarına başladık. O da 2017 yılında açıldı. Aslında açılmamızın önemli bir tarihinde bir amacı var. 5 Aralık, Dünya Gönüllüler Günü 5 Aralık. İki yerleşkemizin de yıl dönümü 5 Aralık'a denk geliyor. Dün de Dünya Gönüllüler Günü'nü kutladık. Hep beraber burada çok büyük bir etkinliğimiz gerçekleşti. Sivil toplum örgütlerimiz katıldı. Ataşehir Belediyesi'nden, İzmir Bornova ve Muratpaşa, Antalya Muratpaşa Belediyelerinden katılımlar oldu. Onlar bizlerle beraber bir deneyimlerini paylaştılar.
Şimdi biraz buradan gidelim, düne sonra geleceğim ama şimdi posta kutuları dediğimiz hemen senin arkanda da görülen, böyle İlker gösterecek şimdi sizlere.
Tamam.
Bir taraftan da şu kameradan görebiliyorsanız yan taraflarda bulunan posta kutuları var.
Evrak dolapları.
Şimdi bir ofislerden bahsedelim. Buralarda kaç ofis bulunuyor öncelikle ve buradan ofis kiralamanın şartları neler? Sonra posta kutularına geleceğim.
Şimdi şu şekilde Konak Dernekler Yerleşkemiz, Nilüfer Dernekler Yerleşkesi Konak Mahallesi'ndeki orada 20 tane ofisimiz var. 260 tane posta kutumuz var. Bir Karaman Dernekler Yerleşkemize de geçince de burada da 450 tane derneğimize yetecek kapasitede posta kutumuz ve evrak dolabımız bulunmakta. Onun dışında 40 tane de ofisimiz var.
Nasıl ofis talebin, nasıl ofisiniz oluyor, nasıl posta kutunuz oluyorsunuz sorusuna gelince ilk başta posta kutusundan bahsedeyim. Posta kutusunu çok kolay. Aslında geliyorsunuz, diyorsunuz ki biz derneğiz, bir post adrese ihtiyacımız var, ne yapabiliriz? Biz hemen size bir başvuru formu doldurtuyoruz. Ona istinaden de hemen resmi işlemlerinizi hazırlıyoruz. Sonra hemen adresinize ve sekreterya hizmetimize biz başlamış oluyoruz. Ofis konusunda ise biraz aslında şartlarımız var. Derneklerden beklediklerimiz var. Çünkü ofislerini sürekli açık tutmalarını, haftada 20 saat ve halka açık etkinlik düzenleme zorunluluğumuz gibi bir şartımız var. Bu şartımızı sağlayan derneklerle protokol imzalayıp ofis desteği sağlayabiliyoruz. Şu an ofislerimizin hepsi de dolu bu arada, onu da belirteyim. Onun dışında da toplantı odalarımızdan bahsedeyim istiyorsanız.
Evet, toplantı odaları var bir de. Şimdi ofisler var.
Evet.
Zaten oralarda ofislerinde dernekler toplantılarını yapabiliyorlar ama daha katılımcı, daha fazla kalabalık gruplar toplantı salonlarından faydalanabiliyor ve posta kutusu olanlar dernekler de oralardan yararlanabiliyorlar.
Aynen. Hı hı. Tabii ki. Tabii.
Nedir bunun şartları?
Yani şimdi şu şekilde biz bir posta kutusu üyelerimiz de var. Evet, ama bunun dışında gönüllü çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Platform olabilirsiniz, topluluk olabilirsiniz, daha dernekleşmemiş de olabilirsiniz. Biz herkese destek sağlıyoruz bu konu hakkında ve bu çalışmalarımız tamamen de ücretsiz bir şekilde. Bizim telefonlarımızı arayarak bizlere ulaşıp toplantı talebinizi bizlere ilettiğiniz anda biz programımızın uygunluğu dahilinde sizlere destek sağlıyoruz. Her zaman da bununla açık olduğumuzu da belirtiyoruz.
Peki nasıl, hangi faaliyet dalında olan dernekler var bu dernekler yerleşkesinde ya da posta kutusu için? Bunun için bir şart var mı?
Ağımız çok geniş. İnanın ki hani buna hiçbir sınırımız yok. Sadece şu şekilde bir ayrımımız olabiliyor. Mahalle kadın derneklerimiz var ve hemşeri dernekleri dediğimiz Anadolu Arsası'nın bulunduğu bir alanımız var bildiğiniz gibi. Hemşeri derneklerimizi Anadolu Arsası'na yönlendiriyoruz. Eğer direkt bir Kastamonular Derneği ise onu direkt Anadolu Arsası'mıza yönlendiriyoruz. Ama Kastamonu'ya ait bir ilçe derneği ise biz yerleşkemizde posta kutusu vermek anlamında yine destek sağlıyoruz. Mahalle kadın derneklerimiz var. İlk başta mahalle kadın derneklerimizi 10 yıldan beri, aşkın süreden beri destekliyoruz. İlk başta onlara dernekler yerleşkemize adres göstermek anlamında destek sağladık. Ama artık 2020 yılından itibaren onların kendi ait yerleri var. Kendi mahallelerinde, kendi eğitimlerini verdikleri, ürünlerini sattıkları alanları var. Artık onlar da kendi yerlerinde büyümeye devam ediyorlar. Bu şekilde.
Şimdi evet, dernekler var. Birçok insan da bu derneklere üye olmak istiyor. Gönüllü olmak istiyorlar aslında. Ama şuradan devam edelim. Birazdan şunu da soracağım. Yani buradaki derneklere nasıl üye olunabiliyor? Şu farkı da gözetmek gerekiyor. Yani değerli izleyenler, burası Nilüfer Karaman Dernekler Yerleşkesi. İşte Beşevler'de, Konak Mahallemizde bir dernekler yerleşkemiz var. Buradaki derneklerin hiçbiri Nilüfer Belediyesi'nin bünyesinde değil. Yani dernekler bağımsız yapılardır. Biz sadece burada derneklerimize yer sağlıyoruz, posta kutusu sağlıyoruz. Tamamen yaptığımız iş bundan ibaret.
Aynen.
Bunu karıştırmamak gerekiyor.
Aynen.
Yani Nilüfer Belediyesi'ne gelerek hangi derneğe üye olayım sorusu yanlış bir sorudur. Daha doğrusu şöyle olması gerekir. Buraya gelerek dernekleri ziyaret edebilirsiniz. Her bir bağımsız kuruluşa, her bir bağımsız sivil toplum kuruluşuna giderek kendi görüşünüze yatkın, kendi yapmak istediğiniz amaca uygun derneğe üye olabilirsiniz. Bu soruyu ben cevapladım.
Aynen.
Sen cevaplayacaktın ama ben cevaplamış oldum.
<laughs> Yani şimdi şu şekilde de bilgi aktarı, hani destekleyebilirim seni Yankı. Bir kişi geldiği zaman bize, biz bir yardım çalışmalarına destek olmak istiyorum dediği zaman biz yardım çalışma yapan derneği iletişimlerini biliyoruz. Kimler olduğunu, hangi dernekler olduğunu. Kişiye söylüyoruz ki bakın bu dernek bu zaman şurada oluyor, bu zaman burada oluyor, bilgi verip onu davet ediyoruz. Bu arada köprü oluyoruz. Bu arada derneklere sadece toplantı salonu vermekten ziyade bir desteklerimiz daha oluyor. Derneklerin kapasite gelişimleri konusunda destek sağlamaya çalışıyoruz. Onlara toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri, mesela geçtiğimiz günlerde sosyal girişimcilik eğitimleri, önümüzdeki günlerde proje yazma eğitimleri hakkında bilgi ve eğitimler düzenleyeceğiz. Bu şekilde kapasitelerini de geliştirmelerine de destek sağlıyoruz.
Evet. Şimdi şöyle ilerleyelim. Kadın dernekleri üzerinden ilerleyelim.
Hı hı.
Destek verdiğimiz dernek grupları arasında.
Hı hı.
Hatta her müzik festivalinde o anne yemekleri mutlaka standlarda kadın derneklerimiz olur.
Aynen. Anne eli. Aynen.
İşte gözlemelerdir, ev yemekleridir, sarmalardır. Orada ziyaretçilerle, gençlerle buluşur.
Aynen.
Şimdi kadın derneklerinin önemine biraz değinmek istiyorum. Çünkü hem ev ekonomisine katkı açısından hem de Nilüfer'in yerel lezzetlerinin tanıtımı açısından çok değerliler. Sen ne diyeceksin kadın dernekleriyle ilgili?
Şimdi şu anda 34 tane mahalle kadın derneğimiz var. Yavaş yavaş da daha da büyüyorlar. Nilüfer'in 64 mahallesi var. Geriye kalıyor 30 ama bu günden güne bu 30 sayısını biz kapatacağımıza inanıyoruz. Çünkü kadınlarımız dernekleşme, örgütlenme konusunda çok hareketliler ve merak ediyorlar. Kadın dernek, aynen evet, yani şu anda artık eskiden tek tüktü ama şu anda ya biz kadın olarak bunu yapıyoruz, nasıl bir araya geliriz diye taleplerini çok almaya başladık artık.
Bir istek de var aslında. Tatlı bir rekabet de oluşuyor dernekler arasında.
Tabii ki de aynen ama çok tatlı. Biz çok destekliyoruz o yüzden. Kadınlarımız bizim için çok değerli. Dediğimiz gibi kendi yerlerinde çalışmalarına devam ediyorlar. Onlarda da katılmak isterseniz biz yine konuda sizlere destek olabiliyoruz. Katılmak istediğiniz zaman bize başvurabilirsiniz. Onun dışında ne sormuştun? <laughs>
<laughs> Kadın dernekleri hakkında senin anlatacakların neler bize?
Yani kadın derneklerimizi şöyle, biz tüm etkinliklerimize katmaya çalışıyoruz. Nilüfer'de Kadın Hayata Yakın projemiz var, Kütüphane Müdürlüğü tarafından yürütülen. Oradan kadınlarımız, kadın derneklerimiz mutlaka oluyor. Veya bir ürünlü de biber festivali düzenliyoruz. Mutlaka orada ürünlü kadın derneğimiz ürünlerini sergileyebiliyor, lokma yapıyor, biber reçellerini, biber turşularını bize sunabiliyor. Onun dışında Başka müzik festivalinde dediğimiz gibi kadın derneklerimiz çok başrol oynuyor.
Aslında biraz daha ne yapıldığını merak ediyorsa izleyicilerimiz, çok değil, çok uzağa gitmenize gerek yok.
Aynen.
Bu videoyu izlediğiniz YouTube'da hemen Kadın Dernekleri programlarımızı Esra arkadaşımızın yaptığı izleyebilirsiniz.
Aynen. Aynen. Esra arkadaşımız sunuyor onu da. Aynen.
Kadın derneklerimiz neler yapıyormuş, ne türlü destekler veriyormuşuz orada daha net bir şekilde ortaya çıkacak.
Aynen.
Şimdi dünkü etkinliğe dönelim. Sivil toplumun kalbi her zaman olduğu gibi yine Nilüfer'de attı.
Nilüfer'de atıyor.
Herkes deneyim paylaşımlarını yaptı. Senin gözlemlerin nedir? Sen neler söyleyeceksin etkinlikle ilgili?
Yani bizim bu şekilde yaptığımız bir çalışma ilk defa oldu bu şekilde deneyim paylaşımı. Çünkü biz Türkiye'de ilk önce olduğumuz bir konu ve bunun deneyimlerini paylaşmak, artık şu anda başka bir adımı, başka adımı gözlemlemek bizim için çok zevkli ve renkli oldu. İzmir'den Bornova Belediyesi, İzmir Bornova Belediyesi, Antalya Muratpaşa, Ataşehir Kent Konseyi katıldı, Belediyesi ve Kent Konseyi katıldı, bizlerle beraber oldu. Onun dışında bu deneyimi bizlerle paylaşmak isteyen, ilçelerini açmak isteyen diğer belediyelerimizden de katılım var bu arada. İstanbul'dan Sultanbeyli, Maltepe, Çiğli, Şanlıurfa, Gaziantep, Mersin gibi belediyelerden de katılımlar var.
Eskişehir var.
Eskişehir'de var. Onlarla beraber çok güzel bir deneyim paylaşımı gerçekleştirdik. Sivil toplum örgütlerimizle beraber.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben sana.
Ben teşekkür ederim.
Burada başarı dolu çalışmalarınıza devam edeceğinizi biliyoruz zaten.
Çok teşekkür ederiz. Aynen, her zaman bekliyoruz değerli misafirlerimizi.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, bugün Türkiye'nin öncüsü olan bir yerdeydik. Karaman Dernekler Yerleşkesi'ndeydik. Bugünlük bizden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.